Arkadaşlar, TYT çıkmış sınav sorusuyla karşınızdayım değerli arkadaşlarım. Çıkmış sınav sorusu kayaçlarla ilgili. Kayaçlarla ilgili daha önce ÖSYM arkadaşlar hem MSÜ'de hem de biliyorsunuz TYT'de sorular soruyor. Tekrar soru gelme ihtimali var arkadaşlar. Sorumuz şöyle. Suda kolay çözünen kayaçların bulunduğu yerlerde çözülme sonucu çeşitli büyüklüklerde çanaklar oluşmaktadır. Obruk, dolin, uvala ve polya bu tür çanakların başlarıdır. Zamanla bu çanakların sularla dolması sonucunda meydana gelen göller ise karstik göller denilmektedir. Bu göllerin aşağıdaki kayaç türlerinin hangisinde yaygın olduğu alanlarda daha fazla oluşması beklenir? Şimdi sevgili arkadaşlar, baktığımız zaman suda kolay çözünen demiş. Suda kolay çözünen dediği için arkadaşlar bakın kireç taşı, bazalt, granit, şist, çakıl taşı arkadaşlar. Bunlar tek tek bakacak olursak kireç arkadaşlar suda çok kolay çözünen bir kayaçtır. Dolayısıyla cevabım kireç taşı olacak. Bunun diğer bir ismi arkadaşlar jipstir. Eğer jips olsaydı soruda arkadaşlar kireç taşı yerine soru çok daha zor olurdu. Ama kireç taşı demiş ve işimizi kolaylaştırmış arkadaşlar. Bazalt biliyorsunuz değerli arkadaşlar dış püskürük kayaçlardandır. Yani magmatik kayaçlardandır. Granit arkadaşlar iç püskürük yani magmatik kayaçlardandır. Şist değişime uğramış arkadaşlar. Başkalaşım, metamorfik kayaçlardandır. Çakıl taşı arkadaşlar fiziksel tortul kayaçlardandır. Dolayısıyla burada cevabımız değerli gençler Adana olacak. Bir başka soruda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. İyi çalışmalar dilerim.